Buna hazır. Peki ömür boyu?
Yok.
Hayır. Ömür boyu hapis cezası için yeterli delil yoktu. Bir de şunu söyleyeyim. Geçenlerde duş alıyordum ve düşündüm ki sosyal medyada karşıma çıkan videoları ve ortak tanıdıklarımı görüyordum. Genellikle hayat hakkında, yani genel olarak aynı bakış açısına sahibiz. Özellikle değil, genel hayat hakkında.
Bekle bir dakika, seni durdurayım. Ortak tanıdıkların dediğin internet dünyasından mı?
Evet, sosyal medya ortamında.
Tamam.
Yani mutuals birbirimizi takip ettiğimiz insanlar demek. Karşılıklı takip yani mutuals.
Tamam.
Bazı mutuals'larımı görüyorum öfke dolu bu yazılarla Puffy'nin aklanmasına sevinenler ya da kutlayanlar varsa ya da jürinin doğru karar verdiğini düşünüyorsan delisin. Ben de diyorum ki sen okumadın. Genellikle iyi okuyan birisin ama okumadın, duruşmayı dinlemedin. Sadece duygularınla ve duruşmaya o skandal havasıyla geldin. Ailelerinde ev içinde şiddete şahit olan çok insan var, değil mi?
Hı hı, evet.
Dayın ve teyzen ömür boyu hapis mi çekmeli diyorsun?
Aynen.
Çünkü dışarıda kavga ediyor, birbirlerini sürüklüyorlardı.
Aynen.
Bir gece mi? Ya da diyelim ki her 4 Temmuz'da yaptılar, değil mi?
Evet.
Çünkü 4'ü her 4 Temmuz yaptılar. Hayatlarının geri kalanını birbirlerini dövdükleri için hapse atılmaları gerektiğini mi sanıyorsun? Hayır, böyle değil. Burada da aynı şey geçerli. Her şeyi yerine koymalısın. Siz hepsini bir araya getiriyorsunuz. Puffy kötü bir iş adamıydı. Telif haklarını çaldı, Cassie'yi dövdü, çalışanlarına düzgün ödeme yapmadı, uyuşturucu bağımlısıydı. Ama her konuyu ayrı ayrı ele almak zorundasın. Ailende uyuşturucu kullanan biri var diyelim ya da birini döven birisi. Tüm bunlar var. Acaba hayatları boyunca hapis cezası mı almalılar? Buna böyle bakarsan ne hakkında konuştuğumuzu anlarsın. Ayrıca adalet sistemine sadece adalet olarak değil, farklı açılardan bakmalısın.